Bakın, burası Ksantos'ta bir yürüyüş yolu ve yürüyüş yolu üzerinde gördüğünüz gibi mozaikler. İnsanlar bu mozaiklerin üzerinden geçerek yürüyorlar. Bakın, burada bir taş muhtemelen buradan bir yerden çıkmış. Şimdi ben mecbur bunu buraya bırakacağım. Ama bunun kaybolmayacağı ne malum. Aslında buranın altı komple mozaik. Şöyle bir örtü. Üzerine çakıl atarak güya mozaikleri koruyorlar. İşte korunmadığı görülüyor. Ve tiyatronun etrafında bu mozaiklerden oldukça çok fazla var. Ve tamamen hepsi de yürüyüş yolları üzerinde. İçler acısı bir durum.